Evet, Hamur'un Kamışlı köyünde bugün yoğun bir felaket yaşandı. Dolunun vurmasıyla bütün çiftçi perişan bir hale geldi. Yanımızda da tarım ve e, hayvancılıkla uğraşan bir e, çiftçi vatandaşımız var. Büyük bir mağduriyet yaşıyor. E, gördüğünüz gibi tarlalarda başak namına hiçbir şey kalmadı. Bostanlar yerle yeksan oldu. Şu an çiftçilerimiz büyük mağduriyet yaşıyor. Biraz da çiftçimizden dinleyelim. Efendim, saat kaç gibi oldu, nasıl oldu?
Saat üç, üç buçuk gibi bir on on beş dakika kadar dolu yağdı ceviz büyüklüğünde. Zaten o an dışarı çıkamadık. Çıktıktan sonra tarlalara, bostana baktık. Hep ziyan olmuş. Hiçbir şey kalmadı.
Yani hissettiniz mi acaba bostanlar ne duruma geldi?
E, o dolu, ceviz büyüklüğünde dolu zaten ben anladım bir şey kalmayacağını.
Yani her birini his, hissederek şey yaptınız yani.
Tabii tabii. Daha önceki tecrübelerimize dayanaraktan ceviz büyüklüğünde şimdi arpa, buğdayın en hassas olduğu, yani üflesen kırılır.
Şu an buğday arpa biçilir mi yoksa şu şekilde hayvanlara mı bırakılacak?
Bitti. Yok yok. Gelen kim gelse bedava vereyim alsın. Evet.
Yani hiçbir şey kalmadı. Gerçi biz de şu an şu an içerisindeyiz.
Hayır, bunu biç, biçersen masrafa girersin.
E, hiçbir şey görünmüyor. E, yukarıda da sizin bir ekmiş olduğunuz bir bostan vardı. Çok çeşitli gördük orayı.
Evet, evet, evet.
İçerisinde bamya, domatesler, e, fasulyeler.
Evet.
Onda ziyan ne durumda?
O da dört dönüme yakın hepsi gitti. Mesela dört çeşit dışarıdan özel getirdiğim fasulye tohumları var. Hiç bizim bu bölgede olmaz. Bir fasulye fidesi değil. Fasulyenin kendisi bir, bir buçuk metre olur. Bizim burada daha görülmemiş bir şey.
Yani enteresan bir bitki diyoruz.
Tabii tabii. He.
Yani verimliliği de yüksek.
Ee, verimliliği zaten
Sanırım siz bunu numune olarak ektiniz.
numune olarak getirdim. Hatta bizim burada olur mu olmaz mı diye. Bunun ana yeri, vatanı Hatay tarafı.
Şimdi efendim buradan e, devlet büyüklerimizden e, bir talebiniz, bir isteğiniz var mı? Malum e, binlerce dönüm arazi e, sadece bir bölgeye vurup e, Hamur bölgesinde, gerçi e, Eradağ bölgesi dediğimiz bölgede de büyük bir ziyan var. Buradan devlet büyüklerimizden, Ağrı valimizden, e, ilçe kaymakamımızdan e, talebiniz ne olabilir?
E, talebimiz büyük bir ziyanımız var. Yani böyle bu eğer bu karşılanmasa zaten bir daha ekme gücümüz yok. Bunu devlet büyüklerimizin bize yardım etmesi lazım. Daha önce e, dolu don olayından e, sigortalı sigortasız devlet büyüklerimiz vatandaşa, çiftçiye yardım etti.
Don olayında, evet, don olayında.
Bize de aynı yardımı yapmasını talep ediyoruz. Sayın Valimizden Mustafa Koç'tan, ilçe kayma, Hamur ilçe kaymakamımız Mehmet Bey'den. Kendileri de gelip görebilirler. Yani büyük bir felaket çiftçi için. Böyle olursa bu bölgede dört beş köyde gelecek sene kimse bir şey ekemez. Çünkü buradan aldığımızı ekiyoruz.
Yaklaşık ne kadar bir zayiat var?
Sade Kamışlı köyü altı yüz dönüme yakın.
Yani ne kadar bir para ediyor?
Ee,
Yani iki üç milyon, iki üç milyonluk bir ziyan var.
Tabii tabii fazla, yani daha fazla öyle, evet.
Ki karşı köyler de sanırım biraz e,
Evet. Ceylanlı, ondan sonra ondan sonraki köylü hepsi gitti.
Tazeköy, Tatlısu falan.
Onlar mezarlarımız tabii hepsi gitti.
Evet.
Yani o o bölgeden başladı, geldi, Aladağ'a kadar tıraş etti, götürdü. Yani teşekkür ederim, sağ olun.
Evet efendim, çok geçmiş olsun diyoruz. Umarım buradan devlet büyüklerimiz, e, Ağrı Valimiz Mustafa Koç, e, ilçe kaymakamımız Mehmet Nesip e, Mahir Bey'den e, konuya duyarlı olmaları noktasında eminiz duyarlı olacaklardır.
İnşallah.
Çiftçimize devletimiz sürekli yardımda bulunmuştur. Umarım sizin yardımlarınızı da e, zayiatınızda karşılayacaklar.
Allah, biz de onu talep ediyoruz.
E,
Zaten öyle bir yardım olmasa biz daha bu iş olmaz.
çiftçilik yapamayız.
Yok, yapamayız. Yani şimdi ben kendim üç yüz dönüm ekmişim. Geçen seneki hesap, biz kışlık ekiyoruz.
Evet.
Geçen seneki hesaplarımıza göre kaba hesap dönemine bin altı yüz bin yedi yüz lira masrafımız var.
Evet, bölgede farklı bir köydeyiz. Maalesef bu köyde de durum pek de farklı bir e, halde değil. E, gördüğünüz gibi e, buğday tarlasının içerisindeyiz. Fakat biçilecek gerçekten e, durumda değil. Gördüğünüz gibi e, buğdayı alıyoruz. E, çoğu yere dökülmüş. Biçilecek durumda değil. E, yanımızda da genç bir çiftçimiz var. E, efendim sizi bir tanıyalım.
Yunus Çağ, Hamur'un Ceylanlı köyünde kalıyorum. Çiftçilikle uğraşıyorum. Yani bugün
Şimdi bugün e, büyük bir e, felaketin eşiğine geldiniz. Büyük bir zayiat var. E, yani tarlalar biçilemeyecek durumda. E, buradan devlet büyüklerine, Ağrı Valimize, kaymakamımıza neler söylemek istersiniz?
yani biz genç yaşta üretim yapmak istiyoruz. Yani biz her sene ekiyoruz. Yani biz bu sene bu zararımız karşılanmazsa yani çiftçilik kalmayacak. Yani bir daha yani zararımızın yani tamamı olmasa da bir kısmının karşılanmasını istiyoruz.
Peki efendim, çiftçiler sürekli harman borcu dediği bir olay var. Şu an e, öteki çiftçilerimize gerçi sormadık ama harmanda ödeyeceğiniz borçlarınız var mı?
Evet.
Bu tarladan alacağınız e, ürünlerin parasıyla borçlarınızı kapatma gibi bir durumunuz var mı?
Var. Şimdi biz kooperatiften des aldık bu şeyleri, ürünlerimizi aldık. Yani e, e, ürünümüzü ekip aldıktan sonra ödemelerini yapacaktık büyük bir kısmını. Yani römork olsun, tarım aleti olsun, hangi malzeme alıyorsak bu e, harmandan gelecek mahsulün sattıktan sonra ödeyecektik.
Harmana bırak.
Yani şu an tamamen bitmiş durumda.
Kesim hem hayvancılığa da
Evet değerli izleyenler, dediğimiz gibi Hamur'un köylerinde büyük ziyan var. Aladağ köylerinde de durum aynı. Hamur Ceylanlı köyü ve Tazeköy'de de durum aynı. Kamışlı köyünde de durum aynıdır. Şu anda yanımızda köylüler var, çiftçilerimiz var. Efendim büyük bir ziyan olduğunu gördük. Kaç dönüm arsanız, nasıl bir felaketle karşılaştınız?
Hocam ben e, aşağı yukarı altmış yetmiş dönümlük bir tarla ekmiştim. E, sabah geçtiğimde e, gerçekten tarlalarım çok güzel duruyordu. Kendim de böyle baktım geçtim. Akşam geldiğimizde bir felaketle karşılaştık.
Evet.
Yani tarladan geçerken gerçekten gözlerim doldu. Yani o emek, o eziyet, verdiğimiz gübre, e, hepsi boşa gittiğini gördük.
Malum Ağrı'da yılda bir sefer.
Yılda bir sefer ürün alabiliyoruz. O da şimdiydi. Maalesef son daha döver biçerlerin gelmesine yakın bir zamanda bütün ürünlerimiz gitti.
Çok geçmiş olsun diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Buradan devlet büyüklerimizden nasıl bir talep, yardım talep ediyoruz?
Ya en azından e, verdiğimiz emeklerin karşılığını, yani en azından sene ya, e, ekeceğimiz ürünleri e, talep ediyoruz. E, çok emek verdik gerçekten. Bunun e, şeyinin karşılanmasını bekliyoruz. E, Sayın Valimizden, kaymakamımızdan, devlet büyüklerimizden e, zararımızın karşılanmasını bekliyoruz.
Evet, Hamur'un e, Tazeköy, Taze köyündeyiz. Hamur ilçesinin Taze köyünde çiftçiler de mağdur. E, gördüğünüz gibi tarlalar e, yerle yeksan olmuş bir durumda. Umarız devlet büyüklerimiz, e, Ağrı Valimiz, Hamur ilçe kaymakamımız çiftçimizin sesini duyar ve e, zararları karşılanır. Daha önce e, doludan e, ve dondan dolayı e, birçok bölgede devletimiz büyüklüğünü göstererek yardımda bulunmuştu çiftçilerimize. Umarız e, Ağrı'nın Hamur ilçesindeki köylere de bu desteği sürdürürler.
Cenap Bey, sadece bu e, şey tarımı değil, aynı zamanda hayvancılığı da etkiliyor. Bu sene zaten ürün e, bildiğiniz üzere biraz e, şeydi. Diğer e, yıllara göre mesela daha az idi. En az boy anlamında olsun, e, saman anlamında. Şimdi e, bu
Sadece buğdayından faydalanmıyorsunuz.
tabii ki saman biz hayvancılıkta yapıyoruz.
Bunun samanından da mı?
O yüzden e, yani bu hayvancılığı da e, mesela
Yani şu an tarlalar sanırım biçilemeyecek durumda.
tabii ki oldu.
Hepsi yerle yeksan olmuş bir durumda.
Aynen öyle. O yüzden yani bu sadece tarımı değil, aynı zamanda hayvancılığı da etkiliyor. Yani biz iki şekilde de mağdur oluyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, Hamur'dan bildirdik. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. E, Tekrardan birlikte olmak üzere.